on üç Kasım Perşembe akşamı itibarıyla Bitcoin yüz iki bin, Ethereum'da üç bin dört yüz dolar seviyelerinde işlem görüyor. Amerikan borsalarının Türkiye saatiyle beş buçukta açılmasının ardından Bitcoin'in yüz iki bin doların da altına düştüğünü ama daha sonra tekrardan üzerine çıktığını belirtelim. Tabii bunlar çok küçük oynaklıklar. Hani biz çok daha büyük fiyat hareketlerine bakıyoruz. Dolayısıyla sadece detay bilgiler olarak görebiliriz bunları. Şimdi E T F'lerde de kurumsal alımlarda da yavaş yavaş bazı dengesizlikler görülmeye başlandı. Dün, e, dünden önceki gün daha doğrusu beş yüz milyon doların üzerinde yatırım alan Bitcoin spot E T F'leri dünkü işlem gününde ise iki yüz yetmiş sekiz milyon dolarlık çıkış gördüler. Bir kırmızı bir yeşil hem de abartılı olarak gittiğini görüyoruz Bitcoin spot E T F'lerinin. Ethereum spot E T F'lerinde de çıkışlar devam ediyor. Bir önceki gün yüz yedi milyon dolarlık satış gören E T F'ler dünkü işlem gününde de yüz seksen üç milyon dolarlık satış gördüler. Solana spot E T F'leri ise piyasanın tersine gitmeye ve yatırımcı çekmeye de devam ediyor. on sekiz milyon dolarlık küçük sayılabilecek bir yatırım alsalar da on ikinci günde üst üste pozitif kalmayı başardı. Şu ana kadar işlemleri açıldığından bu yana Solana spot E T F'leri hiçbir şekilde satış görmediler, eksiye düşmediler. Bunu da belirtelim. E T F'lerden devam ediyoruz ve ilk kez bir X R P E T F'i Amerikan borsalarında işlem görmeye bugün itibarıyla başladı. Rakamı da onun yarın belli olacak. Bunu da belirtelim. Canary Capital'ın X R P E T F'i bugün bu anlamda bir ilk oldu. Diğer, e, kurumların, diğer şirketlerin X R P E T F'leri, fonları da önümüzdeki günlerde sırasıyla açılmaya başlayacaktır. Açılma derken Amerikan hükümeti de açıldı. Dün akşam Temsilciler Meclisi'nden hızla geçti yeni hükümeti fonlayacak yasa tasarısı ve Trump'ın masasına gitti. Trump da alkışlar arasında adeta şov yaparak, dünyayı kurtarırmışçasına şov yaparak imzaladı bu yasa tasarısını ve resmen yürürlüğe soktu, yasa yaptı. Tasarı artık yasaya dönüştü ama bu yeterli olmadı. Amerika'da bugün açıklanması beklenen enflasyon rakamları, Ekim ayına dair enflasyon rakamları da açıklanmadı. Önümüzdeki günlerde onlar da açıklanacaktır. Tabii ki şunu da belirtelim, hep tekrar ediyorum ama yine de hatırlatmakta fayda var. Bu geçici bir aslında yasa. otuz Ocak'a kadar iki taraf, yani Cumhuriyetçiler ve Demokratlar anlaşamazlarsa otuz Ocak'tan ya da otuz bir Ocak, kaç çekiyor o ay bilmiyorum ama E, Şubat ayı itibariyle yeniden hükümet kapanacak. Onu da belirtelim. Yani bu geçici bir aslında rahatlatma hamlesi diyebiliriz. İki tarafın hala anlaşması gereken, hala üstesinden gelmesi gereken ciddi problemleri var. Ama en azından önümüzdeki iki buçuk aylık süreç içerisinde bu sorunun ortadan kalkmış olduğunu belirtebiliriz. Yani Çin'le tarife sorunları erteleniyor. Baktığınızda diğer işte birbirlerine uyguladıkları politikalar, her şey erteleniyor sorunlar anlamında ve bakıyorsunuz hükümet kapandı, o da ertelendi. Halının altına süpürmeye Amerikan devleti devam ediyor ama bir gün tabii ki halının altından da beklenmedik şeyler çıkacaktır. Göreceğiz. İzlemeye devam ediyoruz. Şimdi onun dışında Avrupa'dan önemli bir haber var. Çekya Merkez Bankası, eski adıyla Çek Cumhuriyeti. Onlar da ilk kez Bitcoin aldılar. bir milyon dolarlık deneme fonu oluşturduklarını belirttiler ve Bitcoin'le bazı sabit coin'leri aldıklarını resmen duyurdular. Zaten geçen seneden beri bu yönde çalışmaları vardı. Hatta biraz da olumsuz açıklamalar yapmışlardı. Bir iki kere oylamaya sunuldu, Merkez Bankası'nda reddedildi. Bakıyoruz ama çok da düşünmüyoruz minvalinde açıklamalar vardı. Bugün bir anda sürpriz şekilde bir milyon dolarlık bir deneme fonu oluşturduklarını açıkladılar ve şu an için ekleme yapmayı düşünmüyoruz dediler. Ama bu işler hep söylüyoruz böyle başlar. Bir kere o kapıyı açtınız mı bu kişiler için de böyledir. Bir kere Bitcoin, bir kere kripto kapısı açıldı mı o kişi, o kurum onun içinden zor çıkar. Onu da belirtelim. Hayırlısı olsun diyelim. Yani E T F'ler geliyor, şirketler geliyor. Baktığınızda ülkeler geliyor. Tabii ben e, açıkçası bu Çek Cumhuriyeti'ni görünce biraz üzülmedim de değil. Yani biz Çek Cumhuriyeti'nden çok daha büyük bir ülkeyiz. Belki onlar tabii biraz daha küçükler ama bu yüzden halkın zenginliği daha fazla olabilir. Hani çok fazla savaş yok yaklaşık yüz yıldır oralarda, en azından İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana. Ee, çok fazla savaş yok. Avrupa'nın zenginliğini yaşayan ülkelerden bir tanesi. Ee, hani keyiflerine bakıyorlar. Yani çok da fazla aslında paraya ihtiyaçları yok. Ee, Bitcoin'e ihtiyaçları yok. Çok da fazla şu an için en azından. Ama geleceği düşünüyorlar. Geleceğe yönelik adımlar atıyorlar ve baktığınızda onlar bile, çok pardon masaya <laughs> heyecanlandık. Onlar bile bu anlamda e, Bitcoin alıyorlar. Sabit coin bile almışlar. Yani sabit coinler biliyorsunuz merkeziyetsiz değil. Arkalarında bir şirket var. Yani muhtemelen Amerikan doları bazlı sabit coinler aldılar. Belki euro da almış olabilirler. Yani onların da düşme ihtimali var. Onu bile almışlar. Türkiye nerede?
Türkiye yok. Bizim Maliye Bakanımızın hiç ben bahsettiğini görmedim. İşte dijital varlıklar risklidir, şöyledir, böyledir diye bir iki kere işte çok e, klasikten öteye geçemeyecek açıklaması vardı. Onun dışında bizim ekonomi yönetimimiz nerede? Koskoca Türkiye. Biz bırakın Bitcoin almayı, Bitcoin madenciliği bile yaparız istesek. O yani bugün e, Butan bile, Çin'in kuzeyinde bir ülke, Butan bile e, baktığınızda Bitcoin madenciliği yapıyor hidroelektrik santraller üzerinden. Çünkü onun oraların coğrafyası hidroelektrikli barajları yapmaya çok uygunmuş. Yani onlar bile yapıyorlar. Tamam, küçük ülke ihtiyacı var diye yapıyor. Bizim pek ihtiyacımız en azından üretim anlamında yok gibi görülebilir ama bu işler böyle başlar. Yine geride kaldık ki bizde İstanbul'da kapalı çarşı gibi neredeyse beş yüz yıla dayalı bir ticaret merkezi var. Tarihi bir ticaret merkezi var. Bugün hala altın, dolar, ne derseniz deyin ticareti yapılıyor orada. Ve biz yine yokuz. Yine bu masada yokuz. Yani seksen milyon nüfusun yüzde bilmem kaçı, büyük oranı genç. Genç nüfus bu işlere e, girmeye çalışıyor. Altcoin deseniz bütün gençler altcoin'lerde, Bitcoin'de, herkes bu işe girmeye çalışıyor, merak ediyor. Biz teknolojiyi seven, gelişmeyi seven bir ülkeyiz ama yokuz. Yine yok. Yani Allah'ın Çek Cumhuriyeti, şimdi küçümsemek istemiyorum ama bizim yanımıza yaklaşamazlar. Ne üretim, ne tarım, ne sanayi, ne işte Türk Silahlı Kuvvetleri ya o anlamda ordu anlamında, ne ticaret. Ama bakıyorsunuz yani bizden iğne yapıyor olabilirler, bira yapıyor olabilirler. Çek biraları ünlü. Başka yok. Ama bakıyorsunuz adamlar Bitcoin alıyor, deneme falan filan. Bizde nerede? Yok. Hiçbir şey yok. Yani biz çok geride kaldık. İnanılmaz geride kaldık bu konuda. Ben bunu iki bin on sekiz iki bin on dokuzda, tabii o zamanlar yayın yapmıyorum ama hep etrafımdakilere söylüyordum. Yapmamız lazım. Bu kadar baraj var, bu kadar termik santral var. Ee, İç Anadolu'da güneş panelleri artık arazilere böyle inanılmaz derecede kur-, kuruluyor. Bizim bunu yapmamız lazım. Bakın iki bin on sekiz on dokuz. Ya ben bunu görüyorsam birçok kişi görüyordur. Ama kimsenin umurunda değil. İşte büyük ülkelerin de sorunu bu. Öyle bir ağır bürokrasi, öyle bir şeyi kabul edinceye kadar yavaş ilerleme var ki, e, gidemiyorsunuz, ilerleyemiyorsunuz. Engelliyorlar ilerlemenizi. Yani bu zamana kadar bu konuda çıt bile çıkmaması çok ilginç ki bizde hani kripto para borsaları var. Kripto paralar yeni yeni regüle edildi ama yok. Hiçbir şey yok bu anlamda. Hani o dönemlerde bakın Dubai gaza bastı gidiyor. İnanılmaz gaza bastı gidiyor. Dubai bir kripto merkezi olma yolunda gidiyor. Şirketler hep Dubai'ye gidiyor. Hindistan'dan vergi e, şeylerinden, avantajlarından dolayı Hindistan'dan, Çin'den, oradan buradan herkes oraya gidiyor. Dubai'ye gidiyor. Hong Kong'a gidiyor. Singapur'a gidiyor. Hepsi gaza bastılar. Yani bunun batısı, Orta Doğusu, Asya'sı yok. Gaza basan basıyor. Bizimkiler yine uyuyor. Bak tekrar yani kapalı çarşı, bu örneği küçümsememek lazım. Ama maalesef yok. Bu çok uzattım biliyorum ama içime oturdu. Bizim bunu yapmamız lazımdı. Genç nüfus bizde. Ana nüfus bizde. Biz Dubai, Hong Kong, Singapur yutarız ya bunları. Tek başımıza yutarız bu işleri yapsak. Hatta yutmayı geçtim, onları da bize çekeriz. Ama hiç umur, umurunda olmadı kimsenin açıkçası. Çok geride kaldık. Yani bankalar falan bile geride. Organizasyonlara, etkinliklere gidiyoruz. Röportaj diyoruz. Bankalar ya işte bizim merkezden, genel merkezden şey almamız lazım, onay almamız lazım. Yok, bir onay almana gerek yok ya. İki tane kelime kullanacaksın. Bankalar bile geride. Bak yeni yeni. iki bin on sekizde on dokuzda dalga geçiyordu banka yöneticileri, biliyor musunuz? Kripto para mı <laughs> falan diyorlardı. Şimdi hepsi nasıl reklam veriyorlar? Ama onu bile beceremiyorlar. Bir tane bankaya geçen üye olayım dedim. Kripto para atayım dedim. Para geçmedi bir buçuk iki saat. Mail attık bilmem ne. E, kripto paralarımın bazılarını oraya taşıyayım dedim bak. Adres vermiyor. Önce para yüklemeniz lazım. Çok gerideyiz. Yani anlatamam size. Neyse, bu konuda çok içim maalesef içime oturdu birçok şey. Glassnode'dan korkutan bir analiz geldi. Zincir üstü analiz platformu Glassnode e, uzun vadeli yatırımcıların satışlarını hızlandırdıklarını belirtti. Şimdi burada bir açıklama yapmamız lazım. Uzun vadeli derken yüz elli beş gün üstü. Yani genel, genelde beş ay üstü tutanlar uzun vadeli kategorisine geçiyorlar ama buradaki uzun vade mesela bir, üç, beş, on yıl tutanlar da değil. Onlar başka bir uzun vade. Bu böyle beş ay ila sekiz dokuz ay arasında Bitcoin tutanların, e, tutanlardan bahsediyor uzun vadeli derken ve baktığınızda onların da satış yapmaya başladıkları, zaten satıyorlardı diyor da satışlarını hızlandırdı, yoğunlaştırdılar diyor Glassnode. Peki analizde bu ne demek? Onu da hemen baktığımızda bu düşüş beklentisinden çok kar alma ve risk yönetimidir diyor Glassnode şirketi. Yani e, tabii ki bir düşüş e, bekliyor olabilirler ama e, tek başına bir düşüş sinyali değildir bu satışlar. Çünkü bunlar trader biraz da. Yani yüz elli beş gün üzeri bunlar Bitcoin tutmuşlar. Ya zaten yani işte beş ila on ay arası, dokuz ay arası deseniz nereye gidiyoruz? Ee, Nisan ayına, o tarife krizlerine gidiyoruz yine. Tarife krizlerinde de zaten Bitcoin yetmiş yetmiş beş bin dolar, hatta yetmiş bile değil, yetmiş beş bin dolara gitmişti. İşte doksan bin ila yetmiş beş bin dolar aralığında alım yapanlar bunlar. Kar satışları, risk yönetimi diyor Glassnode. Ha bir tabii düşüş beklentisiyle de satış yapanlar var mıdır? Vardır. Onu belirtelim ama baktığınızda tek e, sebebi bu değil. Yani düşüş Beklentisi olduğu için satış yapıyorlar değil, daha çok risk yönetimi. Düşüş sinyali mi peki? Yani bu, onu söyleyelim. Hayır, en azından tek başına düşüş sinyali değil. Burada kararı satanlar değil, satışları absorbe edip edemeyeceği görülecek olan alıcılar belirleyecek. Diyor ki alıcılar uzun zamandır da absorbe ediyorlar. Bunu da belirtelim. Yani evet, kısa vade için bir bu anlamda düşüş sinyali olabilir ama nereye kadar düşecek? Yani çünkü ciddi bir, evet, E T F'lerde bu bir iki günde belki bir haftadır, belki iki haftadır satışlar var ama çok yoğun alımlar da var. Yani burada onu belirtelim ve ondan önce de bunun işte Ekim ayından bu yana hep satış görüyorsa E T F'ler, e, bunun Eylül'ü var, Ağustos'u var. Mesela orada alanlar, milyar milyar alanlar orada, onları satmadılar mesela. Satmıyorlar. Çünkü kurumlar diyorum ya hep uzun vade bakarlar. Bu Glassnode'un tabii ki bir analizi, zaten düşüş sinyali demiyor. Tek başına yetmez diyor ama, e, uzun vade yüz elli, yüz elli beş gün üzeri Bitcoin tutanların da bir kar alma, e, hareketine geçtiklerinden de ve bunu hızlandırdıklarını da belirtiyor. Şimdi J P Morgan bu anlamda biraz daha yüreklere su serpti. Diyorlar ki Bitcoin'in tahmin edilen üretim maliyeti doksan dört bin seviyelerinde. Genelde bu seviyeler dip seviyelerdir. J P Morgan analistleri, e, dün akşam yayınlamışlar bu analizi. Genelde dip seviyedir. doksan dört bin dolarlık üretim maliyeti doksan iki bin seviyesi de olabilir. Bu seviyelerden çok sınırlı bir düşüş hareketi bekleriz diyor. Yani bu seviyeler dediği hani şu anki yüz bin dolarlı seviyelerden çok sınırlı bir düşüş bekleriz diyor. Yani doksan iki doksan dörde düşer. Yani bir Bitcoin maliyetinin, e, geldiği seviyeye düşer, düşerse diyor J P Morgan analistleri. Ayrıca altı ila on iki aylık süreçte yüz altmış beş bin dolarlık zirve seviyemizi de, zirve beklentimizi de koruyoruz. Bunu da yüz yetmiş bin dolara çıkardık diyorlar. Yani yükseliş beklentimiz devam ediyor diyor J P Morgan. Yani Glassnode korkuttu, J P Morgan yüreklere su serpti diyebiliriz. İzlemeye devam ediyoruz. Yani yükseliş, e, trendi devam ediyor. Bunu diyorlar ama düşerse de J P Morgan doksan iki doksan dörde düşer. Hadi doksana düşer ama oradan tekrardan bir zıplama gösterir diyor. Glassnode zaten bu toplara da girmemiş. Sadece beş altı aylık alanların o süre zarfında tutanların satışlarını yavaş yavaş hızlandırdıklarını, kar alımlarına geçtiklerini belirtiyor. Bir son haber daha var. Beyaz Saray Ekonomi Konseyi Başkanı Kevin Hassett da diyor ki faiz indirmemek için bir sebep yok. Faizlerin daha da düşeceğini düşünüyorum dedi. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.